Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün tavukların suyunu dolduracağız. Ne haber arkadaşım? Ne haber? Hadi git. Hadi git. Arkadaşlar şunu bir gizliye saklayayım. Tavuklar gelip size gelip durabilir. Ben şu suyu doldurup geliyorum. Sen burada durabilirsin. Tamam tamam. Sevgi tarafında kimse var mı? Bak.
Arkadaşlar geldi. Çok mu sandınız? Getir tableti bana. Aa.
Aa!
Ne oldu? Gel. <laughs> Arkadaşlar sularını doldurdum. Çık bakayım. Git. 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 Git hadi. Hadi gel suyunuzu iç bakalım. Ah, suyunu iç bakalım. Suyun yok ki. Su iç. Su iç. Arkadaşlar su içeceğim bunlara. Her zaman susuzlar. Arkadaşlar korkuyorlar ya. Ya bunu içmedin sen gel. Gel su içmedin sen. Gel su iç. Gel gidelim arkadaşlar. Leyla ağlıyor. Korkuyor. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Bay bay. Sizleri öpüyorum. Kocaman kalpler yollarım. Bay bay.